Ah canım benim ya. Sen beni mi bekledin burada ya? Ha? Hani her geldiğimde burada benim kapımın önündesin ya. Bu apartmanda 20 tane daire var. Bu benim kapımın önünde bekliyor. Ve ben kediye dokunamıyorum bile. Vallahi süt de kalmamış. Biraz somonla bir ekmek yumuşatıp verdim ya. Neyse ki şanslı ekmek, organik ekmek. <laughs> Ay ışık söndü, hay Allah. İnanmıyorum ya. Afiyet olsun. Senin adın ne olsun ya? Ay rengi de değişik, bakar mısınız? Ha, senin adın Fındık olsun. Bu erkek kedi herhalde, suratı kafası büyük. Olur mu Fındık? Somon yiyor resmen. Vallahi akşam yemek onun nasibiymiş, ona kaldı. Vallahi ben hiç kediye dokunamam. Bu her gün benim kapıda beni bekliyor ya. Dün koro çalışmasından geliyorum, yine beni bekliyor ya. İnanamıyorum yani. Bu kedi ne yapıp edip beni kendine alıştırıyor. Ah canım ya. Ekmeği de yiyor. Ekmeği de somonu da yiyor. Ah canım ya. Ve geldim içeriye, ona diyorum ki bekle diyorum, sana mama vereyim tamam mı diyorum. Bakıyor suratıma. Anlıyormuş gibi. Kapıyı açık bıraktım. Bekle burada diyorum. Bekliyor gerçekten ya. Girmiyor içeriye yani. Uyanık tırtıl somonları yiyor. Bak ekmeği en az yiyor, görüyor musun? Ah canım ya. Neyse yediği kadar yesin, yemediğine şey yaparım. Ah canım ya. Ne değişik bir şey ya. Doydun mu? Ay onu seveyim diye yanıma geliyor. Ben dokunamam ki kediye ya. Hah bak burada kıvrılıyor oturuyor ya. Vallahi beni bekliyor burada. Kapımda beni bekliyor. Ah canım ya. Adım Fındık olsun. Hadi Fındık. Sana iyi geceler, yayınım var. Canlı yayınım var canım. Tamam mı? Korkma. Ay korkmuyor da kapıyı açıp kapatırken falan ya. Yok yok yok, içeriye gelme. Ben içeride istemem. <laughs> Burada kal. Burada kal Fındık. Artık adım Fındık olsun senin. Ay her gün burada görüyorum ya. Bu çok... Ay telefonumun da şeyi koptu. <clears throat> Ellerini yalıyor. Muhtemelen şimdi onu seveyim diye bekliyor ama ya ben dokunamıyorum ki hayvan. Ah canım ya.
Ah Fındık ah, rızkın güzel olsun. Evde süt de kalmamış ama daha da güzel oldu. Bak somon yedin, daha ne olsun. Kaç tane kedi somon yiyor ha? <laughs> Bak şuna bak. Bu erkek kedi ama suratının kafasının büyüklüğünden belli. Arrivederci Fındık. Arrivederci. Hadi kendine iyi bak. Ay, no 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 no. Ay yavru kaplan, ben yine de tırsıyorum kedilerden. Ay onu seveyim istiyor da ben dokunamıyorum hayvana. Merhametim çok da öyle şey yapamam. Fındıkçım kal orada. Seni uzaktan sevmek. Ay yok yok yok, dokunamam. Hadi sana iyi yalanmalar canım. Hadi iyi geceler. Canlı yayınım var. Hadi var mı senin TikTok'un? İzle beni bebeğim. Hadi. <laughs> Arrivederci, arrivederci Fındık, bay bay. Beni özle olur mu? Hadi inşallah bitti değilsindir Fındık. Bu gece gündüz benim kapıda ya. Bu kediyi de hiç görmüyordum aşağıda. Nereden beni buluyor geliyor bu buraya ya. Vallahi 20 tane daire var. Hiçbirinin önünde değil. Bu buradaki her geldiğimde burada. Dün koro çalışmasından geliyorum, bu yine kapıda ve benden korkmuyor. Yani çok ilginç bir şey. Resmen şeyin kenarından ben böyle emanet gibi geçiyorum. Orada yatıyor, hiç istifini bozmuyor. Neyse hadi Fındıkçım görüşürüz. Hadi sana iyi geceler. Bay bay şekerim. Bay bay. Bay bay. Evet, <laughs> bu da burada bitsin. Ve kapı kilitlenir. Nasıl? Şöyle. Aa, evet, gördüğünüz gibi anahtarımda da denizci çıpası var. Bunu şeyden almıştım. Marka bir tasarımmış bu. Louis Vuitton mu, Yves Saint Laurent mi? Ha, Louis Vuitton'unmuş pardon. Feriköy'deki antika pazarından almıştım. Bildiğiniz gibi elimde dövmesi. Anahtarlığım da bu. Artı pusula. Denizci. Evet, ne yapıyoruz? Yayın öncesi bütün ızdırabı dışarıda bırakıp kilitliyoruz. Bye bye.